Herkese selamlar sevgili gençler. Ben Sercan İgrek, İngilizce öğretmeniniz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda wish clause'ları işleyeceğiz sizlerle. Bir önceki videomuzda if clause type 2'yi işlemiştik. İzlemeyenler varsa kesinlikle izlesin. Çünkü wish clause'larla çok yakınlar, alakalılar. O yüzden ben o videodan sonra bunu yayınlıyorum. İkisini birlikte izleyerek kuralları çok rahat bir şekilde anlayıp soruları çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İngilizce'de de yine bir adım önde olabilirsiniz gençler. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın lütfen. Ve henüz kanala abone değilseniz daha fazlası için kesinlikle kanala abone olun. Yazılı videolarını da kaçırmayın. Çok faydasını göreceksiniz gençler. Evet, wish clause dedik. Wish clause gençler İngilizce'de dilek, istek gibi yapılarda kullanılır. Hani second conditional type 2'de de öyle değil miydi aslında? Şu anda olmayan şeyleri dilemek, istemek, ki ya şöyle olsaydı böyle olurdu diyorduk. Bunda da biraz daha keşke ile söylüyoruz bunu. Zaten I wish keşke anlamına geliyor. Ve biz bu wish clause'ları gençler 3 kategoride işleyeceğiz. Yani aslında 2 kategori de birincisinde de negatif hali nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Şöyle şu gördüğünüz sayfadan hepsini güzel bir şekilde özetleyeceğiz. Herhangi bir sıkıntınız kalmayacak, merak etmeyin, çok güzel anlatacağım. Şimdi birinci anlama baktığımızda gençler wish clause'dan sonraki cümle eğer şimdi anlamı taşıyorsa, yani şu anda geçiyorsa, istenilen şu an için ise biz burada neyi kullanacağız? Tabii I wish'i her zaman kullanıyoruz. Daha sonra özne artı past tense kullanacağız. Unutmayın, I wish eğer şimdiki zamandan bahsediliyorsa past tense'i kullanıyoruz. Örneğin I wish Jane were here. Keşke Jane burada olsaydı diyor. Şu anda yani ben ne yapıyorum? Bunu şimdi istiyorum, öyle değil mi? Keşke şu anda yanımda olsaydı diyorum. O yüzden burada bakın past tense'i kullanıyoruz. Tabii hatırlarsanız yine eğer izlediyseniz tabii ki Type 2'de ne demiştik biz? If'li cümlede eğer be fiili varsa, isim cümlesi var ise öznemiz tekil de olsa çoğul da olsa were'ü kullanıyorduk gençler. Aynı şey wish clause için de geçerli. Burada I wish'ten sonra past tense kullanacaksak ve be fiilini kullanacaksak biz yine öznemiz tekil de olsa çoğul da olsa özneden sonra were'ü kullanıyoruz. Bakın Jane bir tekil isim aslında. Tek bir kişi ama was yerine were kullanılmış. I wish our teacher didn't give us any homework. Keşke öğretmenimiz bize hiç ödev vermeseydi diyor. Buradan ben ne anlıyorum? Benim şu anda ev ödevim var değil mi? Bunu keşke o vermeseydi diyorum ama şu anda demek ki ödevim var. Bakın negatif olunca da şu anda olan bir şeyin olmamasını dilemek gibi düşünün. Evet, birinci durumumuz bu gençler. Şimdi ikinci duruma bakacağım. Sonra ikinci durumu diğer şekilde anlatacağım. İkinci durum gençler, istenilen eğer future yani gelecek için ise, hani biz dilek istekte bulunuyorduk ya, keşke şöyle olsaydı böyle olsaydı diye. Bu sefer de gelecekte olacak bir durum için bir dilekte temennide bulunacaksak biz neyi kullanacağız? I wish'i tabii yine kullanıyoruz. Daha sonra öznemiz ve bu sefer would ya da could'u kullanacağız gençler. Sonra da fiilin birinci halini kullanacağız. Yani buraya da verb 1 diyeceğiz. Aklınızda olsun.
Yani eğer şu anda için bir şey istiyorsak past tense kullanacağız. Eğer gelecek için bir şey istiyorsak da would ya da could'u kullanacağız. Şimdi would ve could da çok karıştırılıyor. Biliyorum, en çok belki de bunda zorlanıyorsunuzdur. Hocam would yazıyorum, could çıkıyor. Could yazıyorum, would çıkıyor diye. Bunun ayrımını da iyi yapmak lazım. Şimdi gençler, could'dan başlarsak biz could nedir? Could normalde can'in, hani can vardı ya ebilmek, abilmek, can'in geçmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Yani şu anda yapamadığımız eylemleri yapabiliyor olduğumuzu dilediğimizde. Yani keşke şunu yapabilseydim anlamında var ise biz burada could'u kullanıyoruz. Örneğin mesela araba kullanmak. I can't drive. Şu anda araba kullanamıyorum. Keşke araba kullanabilsem diyorum gelecek için. Bunu dilediğimde ben ne diyorum burada? I wish I could drive a car. Yani can'in biraz daha geçmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Would'da ise genel olarak hani ebilmek, abilmek, yapabilmek, edebilmek durumu yok ise would'u kullanıyoruz ya da başkasına yönelik bir eleştiri ya da memnun olmadığımız, bizi rahatsız eden bir durumu var ise de yine biz burada would'u kullanabiliyoruz. Mesela şu örneğe baktığımızda keşke İstanbul'a gitsem. Yani burada aslında gelecek içinde ne yapıyor? Bir dilekte bulunuyor değil mi? Keşke oraya gitsem diye. Birincisinde bakın could kullanılmış. I wish he could win the match. Keşke maçı kazanabilse diyor burada da. Bak, gelecek hakkında ve ebilmek, abilmek anlamı var. O yüzden could kullanılıyor. Dedik ya, başkasına yönelik bir eleştiri ya da memnun olmadığımız, rahatsız olduğumuz bir durum var ise yine burada da would'u kullanıyoruz. Örneğin işte birisi bize karşı çok kibar değildir. Keşke biraz daha kibar olsan dediğimizde de burada yine bakın bir eleştiri vardır ya da bir rahatsız olduğum bir durum vardır. Burada yine would'u kullanabilirsin. I wish you would be more polite gibi kullanabilirsin gençler. Biraz sonra alıştırmalarla çok daha rahat anlayacaksınız. Evet, cümle yapılarına baktığımızda az önce zaten söyledik. Olumlu cümlelerde eğer cümlemiz bakın çoğul anlam veriyorsa ya da I, you, we, they var ise wish'i olduğu gibi kullanıyoruz. Daha sonra yine öznemizi kullanıyoruz. Kim hakkında dilek tutuyorsak. Sonra ne demiştik? Eğer şu anda için bir isteğimiz varsa past tense'i kullanıyoruz. Gelecek için bir isteğimiz varsa da would ya da could'u kullanıyoruz. Sonra fiilin birinci halini yazıyoruz gençler. Fiile dokunmuyoruz. Eğer öznemiz tekil ise ya da he, she, it ise gençler bu sefer wish s takısı alıyor. Present tense gibi düşünün. Daha sonra yine aynı kalıbı devam ettiriyoruz. Negatiflerde de yine öznelerde I, you, we, they ya da çoğullarda wish, he, she, it ya da tekillerde wishes diyoruz. Daha sonra da past tense kısmı, yani şu anda için bir istek varsa neydi? Negatif yapıyoruz. Yani be fiili varsa weren't diyoruz ya da işte past tense'e fiil varsa didn't artı fiili kullanıyoruz ya da wouldn't, couldn't artı fiilin birinci halini yazıyoruz gençler. Aklınızda olsun bu cümle yapılarımız. Şimdi gelin bu kısımda boşluklara could mu gelecek, would mu gelecek? Çünkü ikisi çok karıştırılıyordu yani. Bunu çözmeye çalışalım sizlerle. Could'da demiştik ki can'in zaten geçmiş hali. Yani şu anda yapamadığımız şeyleri keşke yapabilseydik demekti. Would da ne oluyordu? Gelecek için normal bir dilek dilemekti. Hemen baktığımızda I wish, keşke, I, bakın bir fiilimiz var burada gördüğünüz gibi. The manager of this company. Keşke bu şirketin menajeri, yöneticisi olsam diyor. Yani gelecek hakkında dilek tutuyor. Ama burada durum nedir gençler? Şimdi bir yönetici olmak kolay bir şey değil, değil mi? Hani hemen olsaydım diyemeyiz. Olabilseydim dememiz lazım burada. Yani burada o zaman neyi kullanacağım ben? Could'u kullanacağım. I wish I could be the manager of this company diyorum. İkiye baktığımda Peter wishes, bakın öznemiz Peter tekil olduğu için wish s takısı almış gördüğünüz gibi. Peter wishes, Peter ne istiyormuş? Bakın not var. Olumsuz olacakmış. Satın almak fiili var. That car. Ha, bak bir araba almış demek ki. Keşke onu almasaymış Peter. Onu diliyormuş. Burada bak almasaymış diyoruz. Yani burada wouldn't kullanmamız lazım. He wouldn't buy that car. Ashley wishes. Ashley istiyormuş. She blah blah do var. Yapmak. Well in the exam. Keşke Ashley sınavda iyi yapmayı diliyormuş. Önündeki sınavda. Bakın iyi yapmak, iyi yapabilmek değil mi? Sınav yapmak, yapabilmek deriz biz aslında. Burada could'u kullanırız. She could do well in the exam diyoruz. 4. I wish people not cut the trees. Ağaçları keşke kesmeseler diyor. Bakın burada yine ağaçları kesebilseler olmaz değil mi? Kesmeseler deriz. Çünkü hani bunu marifet gibi göstermeyiz. O yüzden burada yine would kullanmamız lazım gençler. Tabi olumsuz olduğu için de wouldn't cut diyoruz. 5. Pam wishes she have an MP3 player. Şimdi MP3 çalara Pam ne olmak ister? Sahip olabilseydim der, değil mi? Çünkü hemen böyle onu istemek değil de onu yapabilmek önemlidir. Ona sahip olabilmek önemlidir. Paran olması lazım özellikle en başta. Burada yine o yüzden could kullanmamız lazım. Sahip olabilseydim demek için burada could have diyoruz. 6. I wish I fly demiş. Fly uçmak. Uçmak kolay bir şey değil, değil mi? Uçabilsem dememiz lazım. I wish I could fly deriz burada. He wishes he some free time. Keşke boş vaktim olsa diyor. Burada yine could'u kullanırız gençler. Boş vakit olması için hani onun da böyle şu anda sahip olamadığımız bir şeyi dilemek anlamında could'u kullanıyoruz. I wish you blah blah here demiş. Aslında burada past tense de kullanılabilir. Hani şimdiki anlamına göre yaparsak biz normalde ben bunu olsam burada past tense kullanırım. Ama burada biz could ya da would mu olacak, hangisi olacak dediğimiz için could ya da would'u yazacağız. Ama normalde bana sorsalar hocam burada ne olacak? Ben burada bu şu anda için bir dilek tutuyor. O yüzden de ben burada were'ü kullanırım derdim. Yani I wish you were here derdim ama burada tabii ki would olması lazım gençler. Keşke burada olsaydın anlamında. 9. I wish I could change all poor conditions in the world. Dünyadaki bütün kötü durumları değiştirebilsem. Bakın değiştirebilsem, yapabilmek, edebilmek var, o anlam var burada. O yüzden yine could'u kullanıyorum. Son olarak Jane wishes she, bakın yine yardım etmek var. Yardım edebilsem anlamında yine could'u kullanmam lazım. Could help poor children diyoruz. Bu alıştırmayı yaparak çok daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Eğer henüz anlamadıysanız ama çoktan anladığınızı da düşünüyorum. Gelin birlikte yine yapalım bunu da. Şimdi gençler, burada ne yapacağız? Cümleleri tekrardan wish clause ile yazacağız. Birincisinde demiş ki I want to be at the beach. Sahilde olmak istiyorum. Ya biz ne diyeceğiz? Keşke sahilde olsam. Bakın şu anda için söylüyorum ben bunu. Keşke şu anda sahilde olsam. O yüzden şimdiki anlam olunca ne yapıyorduk? Biz past tense kullanıyorduk. Bakın burada da yine I wish I were at the beach demiş. Keşke sahilde olabilsem, olsam. Gördüğünüz gibi öznemiz I. Normalde past tense'te was kullanılır ama ne demiştik? Wish clause'larda biz be fiilinde past yaparken özne ne olursa olsun were'ü kullanıyorduk. İkiye baktığımızda bakın I can't take my cat with me on holidays. Tatillerde kedimi yanımda alamıyorum diyor. Bakın burada can't var, gördünüz mü? Can't anlamı var ise ne yapıyorduk biz? Could'u kullanıyorduk. Onun past halini kullanıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Bu durumda wish'li olarak ne diyeceğiz? I wish I could take my cat with me on holidays. Keşke kedimi yanımda tatillerde yanıma alabilsem. 3'e baktığımızda bakın yine can't var burada. Yani alamıyor. I can't buy a new car. Yeni araba alamıyorum. Keşke alabilsem diyoruz burada. Can't'in yine geçmiş halini gibi düşünebiliriz. Geçmiş halini kullanıyoruz. O zaman ne diyeceğiz? I wish I could buy a new car diyoruz gençler. 4'e baktığımızda bakın bir durum var burada. I am not in London. Ben Londra'da değilim. I want to be there. Orada olmak istiyorum. Yani şu anda Londra'da değilim ama şu anda orada olmak istiyorum. Ne demiştik? Şu anda için wish clause kullanacaksak wish clause'dan sonra past tense kullanıyorduk. Öyle değil mi? Bakın burada bir de be fiilimiz var. Bu durumda nasıl diyeceğiz? I wish, yani keşke Londra'da olsaydım diyeceğiz, değil mi? I wish I were in London. Keşke Londra'da olsaydım. Bu şekilde kullanıyoruz. 5'e baktığımızda I want to have supernatural powers. Doğaüstü güçlere sahip olmak istiyorum diyor. Bakın yine şu anda bunu söylüyor değil mi? Şu anda bunu istiyormuş. Şu anda olduğu için ben bunu past tense ile yapmam lazım. Ya nasıl diyeceğim? I wish I had supernatural powers diyorum gençler. 6 ve sona baktığımızda ise I want to stop wars in the world. Dünyadaki savaşları durdurmak istiyorum. Ya ne diyeceğim keşke wish ile kullandığımızda? Keşke dünyadaki savaşları durdurabilsem demem lazım değil mi? Bakın ebilsem diyorum burada. Yani yine could'u kullanmam lazım. I wish I could stop wars in the world diyorum gençler. Evet, umarım anlamışsınızdır. Umarım bu video sizlere yardımcı olmuştur gençler. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen çekinmeden yorumlara sorun. Elimden geldiğince en hızlı bir şekilde hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Olağanüstü bir durum olmadıkça atlamamaya çalışıyorum. Yorumlarda buluşalım diyelim o zaman. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın gençler. Ve henüz kanala abone değilseniz tabii ki kanala abone olup yanındaki zili açarak ailemize katılmış olabilirsiniz. Her perşembe akşamı genel kültür bilgi yarışması yapıp kazanana da soru bankası ödülü veriyorum. Sizleri de yarışmalarda görmek umuduyla. Kendinize çok çok iyi bakın gençler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bye.